Bismillahirrahmanirrahim. Ee, orucun e, nefsi temiz tutmadaki rolünden bahsediyorduk. Bu konuda İmam Cafer Sadık Aleyhisselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Oruç sadece yeme ve içmeyi terk etmekle gerçekleşmez. Oruç tuttuğun zaman kulağın, gözün, dilin, miden ve şehvetin de oruçlu olmalıdır. Oruçlu olduğun zaman elini ve şehvetini de günahtan sakındır. Hayır dışında bir şey söyleme ve emrindekilere karşı yumuşak ol. Yine şöyle buyuruyor. Oruçlu kimse gibi vakarlı ol ve Allah'ın zikri dışında elinden geldiği kadar sükût et. Oruçlu olduğun günü oruç olmadığın gün gibi etme. Bunlar da Vesail-ü Şia'nın yedinci cildinde e, nakledilmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ise bir hutbesinde e, şöyle buyuruyor. Her kim Ramazan ayında susarak oruç tutar da kulağını, gözünü, dilini, şehvetini ve vücudunun organlarını yalandan, haramdan ve gıybetten Allah'ın rızası için korursa Allahu Teala onu kendine mukarreb ve yakın kılar. Öyle ki o adam İbrahim Halilullah'a, onun bulunduğu makama erişir ve onunla birlikte olur.